Ocak ayında geçen kuraklıktan dolayı ama Mart ayından itibaren de şu anda Sivas'ımız yeteri derecede yağışlarını aldı ve yağışla devam ediyor. Barajların dolanık oranımız %30'lardan %65'lere yükseldi. Bu gidişle de daha da çok yükselecek. Bu da ne demek? Yağışların memleketimizde, Sivas'ımızda bol olmasından dolayı da ekimlerin çok iyi olduğunu, buğdayların çok iyi olduğunu, bu sene gerçekten bir rekolteye gidiliyor. Bunun yanında hayvancılığın, işte meraların gelişmesinden dolayı otlakların çok büyük genişlemesi. Yani bunların hepsi ayrı bir değer oluyor. Eğer bu şekilde de giderse bu 2023 yılı inşallah dolu dolu yıl geçirilecek. Geçen yıl yaklaşık 4 milyon dekar civarında bir arazimiz ekiliydi. Bu sene de yaklaşık 4 milyon 500 bin 5 milyon dekara yaklaşık bir arazi ekiliyor. Bu da ne demek? Sivas çiftçisi toprağına daha çok sahip çıkıyor demektir. Daha çok verim kazanmak, daha çok ülke ekonomimize katkıda bulunmaktır. Bunun etkilerinden bir tanesi de geçen sene biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın açıklamasından dolayı buğday fiyatlarının iyi bir fiyat vermesi, çiftçimizin iyi bir fiyat para kazanmasından dolayı bu sene ekim alanları daha çok genişledi Sivas'ta. Başta buğday, arpa alanı genişledi. Bunun yanında da bu sene inşallah yine aynı şekilde kotalar müsaade ettiği sürece şeker pancarı ve patates üretiminde de Sivas Türkiye genelinde söz sahibi. İlk onun içinde. Bizim en büyük değerlendirme sebeplerinden bir tanesi de sulu tarımın bu sene daha çok aktif hale gelmesi. Bunun sebebi de barajların doluluk oranının yükselmesi. Bu bizim için büyük bir katkıda bulundu. Tabii iki tane Ulaş ve Şarkışla ilçemizdeki O iki tane barajımızda ekim yasağı yine devam edecek. Burada daha çok suyu az isteyen bitkiler, yani buğday tarımına yönlendirildi. Devlet su işlerinden bugünkü aldığımız bilgilere baktığımda bizim de gözlemlerimizde yaklaşık %65, %70 civarında. Çünkü geçen senekine baktığımda %30, %40 civarlarındaydı. Şu anda %65'i geçmiş, 70'e doğru gidiyor. Bu yağışla devam ettiği sürece inşallah %100'ü bulur. Tabi bu barajların doluluk oranı demek ekonomiye yansıyacak, toprağa yansıyacak, çiftçimize yansıyacak, ülkemize yansıyacak. Şu anda gayet iyi gidiyor. Herhangi bir sıkıntımız da yok. Bu sene dolu dolu geçeceğine inanıyorum. Tabii biliyorsunuz bu sene yağışların bol gitmesi, hava şartlarının çok işte ani sel baskınları, dolulardan dolayı bunlara çiftçimizin özellikle dikkat etmesi gerekiyor. Bunlar da uyarıyor. Bunun da tek sebepten bir tanesi de çiftçilerimizin Tarsim sigortasını yaptırmaları gerekiyor. Çünkü havanın aniden dönüşleri oluyor. Ülkemizde bazı şu anda duyuyoruz, bazı illerimize dolu yağışları oluyor. Bizim bu Sivas çiftçimizin bu sıkıntıyı yaşamaması için eğer ellerinin imkanları ölçüsünde Tarsim sigortası yaptırırlarsa bu çok önemli. Bir de sel baskınlarına zaten bizim gelen verilerde de meteorolojiden aldığımız bilgide çiftçilerimize bunu paylaşıyoruz. 2 gün, 3 gün önceden de çiftçilerimizi bilgilendiriyoruz. Eğer çiftçiler bu konuda dikkatli olur, Tarsim sigortalarını yaptırırlarsa çiftçilerimizin kendi karları için olacak. Tabii biliyorsunuz 2022 yılında Sivas buğday rekoltesinde büyük bir rekolte kırmıştı. Yaklaşık 800 bin ton civarındaydı. Bu sene 2023 yılı hedefimizde 1 milyon ton inşallah. Bunu geçmeyi düşünüyorum. Aynı şekilde yine patateste, yine şeker pancarında her sene artırarak gidilecek, rekoltesine rekolte kırılacağını düşünüyorum. Tabii beklentilerimiz de o seviyede. Yani şu anda gidişimizde söylediğimiz zaman 1 milyon tonun üzerinde buğday hasadının, yani yem bitkileri de olsa bunu bekliyoruz inşallah. Hedefimiz o.
Peki zoom yaparak şöyle geriye doğru çekersem ne olur yavaş yavaş? Diye otur. Genel ağırlığı artacak değil mi? Boşta.
Güzel memleket de <laughs> ayrı kalmamış abi.
Tam burada yani bu şey susuzdu ama bak bugün bayağı bir yükselmemiş yani.
Bunun şarjı da az kaldı çünkü.